Günaydın herkese. Bu gece geç yattım. Dün bir şilep fırtına uyarısı vermişti. Sabah da tabii altı buçukta kalktım. Başka bir şilebin günaydın telsiz çağrısı üzerine. O da çok yakınımdan geçti. bir iki mil açığımda. Efendime söyleyeyim. Etrafı kolaçan ettim. Gerekli ayarlamaları yaptım. Rüzgar yine düşmüş. Motoru çalıştırdım. Şu anda yedi knot hızla gidiyoruz Azorlara doğru. Ben de gördüğünüz gibi <clears throat> bugün ilk defa gevrek yiyeceğim. Şu Amerikan tarzı gevreklerden canım çekti. <clears throat> Bir de uzun yol için e, şu tür ekmekler yapıyorlar. <clears throat> Atıyorsun fırına, e, on, sekiz on dakikada pişiyor. Ama ilk defa bugün pişireceğim. E, ısıtılmış fırına mı konulacak yoksa fırına konup ısıtılacak mı? Bilmiyorum açıkçası. Üstünde de pek e, bir açıklama yok. Sadece iki yüz elli derece diyor. <clears throat> sekiz on dakika. iki yüz elli derece muhtemelen ısıtılmış fırına. Isıtılmış fırına sekiz on dakika konulacak ve pişecek. Alarm çalıyor bu arada. Yok, müzikmiş. Neyse. Bugün on birinci gün. <clears throat> on altı Haziran. <clears throat> Ee, yani çok e, olumsuz şartlar olmadığı sürece Cuma, en geç cumartesi günü Azorlar'da olmayı planlıyorum. Güverte ayakkabılarımı giyeyim. Çünkü e, güvertede farkına varmazsınız, kayabilirsiniz her an. <clears throat> Bu ayakkabılar çok iyi. Yeri sağlam tutuyor. Artı bir de kuzeye çıktıkça hava soğumaya, serinlemeye başladı ve gece e, tekne üstü çiğli olmaya başladı. Belki görüyorsunuz. Her taraf çiğ ve ıslak. O yüzden kaygan zemin yani. Kaygan zeminde <clears throat> dikkat etmek lazım. Bugün fırtına olmasa da iyi bir rüzgar yakalayacağımı düşünüyorum. Geçen sefer de böyle güneş bulutlanmıştı ama bulutlar öğlene doğru dağıldılar. <clears throat> Umarım bugün dağılmazlar. Bir taraftan da dağılsınlar istiyorum çünkü güneş enerji paneli güneşten enerji alıyor. <clears throat> Ve e, benim tüm enerji ihtiyacımı güneş enerji paneli karşılıyor. Motorların çalışması fazla bir enerji yüklemiyor. Ama rüzgar da istiyorum. Bilmiyorum artık. Şöyle azıcık bataryalarımı dolduracak kadar çıksın, ondan sonra kapansın gitsin güneş ve rüzgar olsun. Bıktım artık yani. Etraf e, müsait görünüyor. Bulutlanmalar var. Özellikle de kümülüs bulutlarının kümülonimbüse dönüştüğünü görüyoruz. E, kümülonimbüs de her türlü hava olayını yapabilecek bulutlardır ve etrafım sarılmış durumda. Muhtemel bugün iyi bir rüzgar yakalayacağım gibi görünüyor. Umarım tahminlerim doğru çıkar. <clears throat> Gittiğim istikamette o yönde. Bakalım, bakalım. Bakalım, bakalım. Durum ne gösterecek? Bu da ben Deniz. on birinci gün. beş altı gün daha yolum var. on beş on altı günde bu yolculuğu iki bin üç yüz mili. Doğru da tabii iki bin üç yüz mili tamamlayacağım. Ondan sonra bin iki yüz mil daha yaklaşık yolum kalıyor Azorlar'dan Avrupa'ya. Ee, oranın hava şartlarını da Rod Heykel'in kitabına göre e, çeşitli sürprizler yaratır bir atmosferi olduğu, deniz şartları olduğunu yazmış. Bakalım oradaki duruma. Azorlara ulaştıktan sonraki süreci pek e, takmıyorum. Şimdilik bugün e, uçan balık düşmemiş güverteme. Yola çıktığımdan beri iki defa düşmüştü. Bugün yok. Aman düşmesinler, ölmesinler ya. Uçan balık diyoruz ama aslında uçmuyorlar. Atlantik'i güneyden e, Las Palmas'tan geçerken çok fotoğraflarını çektim. Suyun üstüne zıplayıp <clears throat> zıplamak da değil de kuyruklarıyla suyun üstüne çıkıyorlar. Kuyruk çırpınışıyla suyun yüzüne çıktıktan sonra e, okyanusun üstündeki hava akımlarından faydalanarak süzülüyorlar. Çok güzel süzülüyorlar ama. Uçmuyorlar, kanat çırpmıyorlar yani uçmak için. Bu da ekstra bir bilgi. Sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.